Sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, Eylül ayı burç yorumuna hoş geldiniz. Eylül ayında gökyüzü sizin burcunuzda hareket halinde, Güneş transiti Başak Burcu'nda devam ederken doğum gününüz kutlu olsun sevgili Başaklar. Yeni ay ve Merkür sizin burcunuzda transit yapacak. Bu da büyük bir değişim ve dönüşüm döneminden geçebileceğinize işaret ediyor. Fiziksel olarak bir imaj değişikliğine gidebilirsiniz. Yeni bir ilişki, yeni bir iş fırsatı söz konusu olabilir. Size yeni kapılar açacak, yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Ancak planlı hareket etmenizde ve iyice düşünüp taşınarak harekete geçmenizde fayda var. 3 Eylül'de sizin burcunuzda gerçekleşen yeni ay döneminde hayatınızın genelini ilgilendirecek konulara odaklanacaksınız. Özellikle ilişkiler cephesinde hareketlilikler yaşanabilir. Bu dönem dış görünüşünüzü yenilemek isteyebilir, kendinizle ilgili değişimler yapmak isteyebilirsiniz. Bazılarınız için bu durum ortaklı işlerle ilgili yeni bir adım anlamına da gelir. Ayrıca eğitim, sosyal medya, ticaret konularında bir karara varabilirsiniz. Değerlerinizi sorgulayabilir, yapıcı ve güçlü kararlar alabilirsiniz. Bazı başakların sağlık konularında da yenilenmesi söz konusu olabilir. Yeni ay etkilerini diğer burçlara göre sizin burcunuzda gerçekleştiği için daha fazla hissedeceksiniz. Hayatınızı etkileyen önemli girişimlerde bulunabilirsiniz. Ev alma, iş değiştirme, evlenme gibi hayati konularda önemli kararlar verebileceğiniz bir dönemdesiniz. 4 Eylül'deki Mars Yengeç transitinin sosyal çevre ilişkilerinizin hayatınıza fazlasıyla yoğunluk ve renk getireceği bir dönem. Arkadaşlık ilişkilerinizde agresyon yaratacak konu ve olaylardan uzak durmalısınız. Mars biraz sert bir burç. Gelecek planlarınız ve idealleriniz adına acele karar vermekten kaçının. Yeni sosyal gruplar içinde bulunmanız gereken konularda gündeminize gelebilir. Yakın çevre ilişkilerinizde entrika ve bencillik konulu bazı sorunlar yaşayabilirsiniz. Sevgili Başaklar, özellikle yükselen Başaklar. Güneş 22 Eylül'e kadar Başak Burcu'nda ve sizin birinci evinizde. Başlangıç demek bu. Adım, değişim, atılım, girişim. Bu ev böyle bir ev. Güneşle hareketlenirsiniz. Planlarınız için aksiyon alabileceğiniz bir zamandasınız. Önemli bir hareket enerjisi ve başlangıçları destekleyen bir zaman sizin için. Birinci ev etki alınca Kendinize dair, yaptıklarınıza dair farkındalıklar yaşarsınız. Yanlışlarınızı daha net biçimde görebilirsiniz. Davranışlarınızı değiştirip düşüncelerinizi de değiştirebilirsiniz. Hedeflerinizi güncellersiniz. Yeni bir rota oluşturursunuz kendinize. Derlenip toparlanıp kişisel gelişim anlamında da yol alabileceğiniz bir zaman. Ne zamana kadar? 22 Eylül'e kadar. Çünkü Güneş 22 Eylül'de Terazi burcuna geçiyor ve sizin ikinci evinize geliyor. İkinci evde kazanç, maddiyat, iş düzeni, gelir artışı, para durumu, olanaklar demektir. Terazi burcuna geçtiği için terazide aracıları, bağlantıları, referansları, ortaklı işleri temsil ettiğinden terazi temalarıyla da gelirinizin artabileceğinizi söylüyor Güneş burada iken sevgili Başaklar. Birileri sizi birilerine önerebilir, tavsiye edebilir. Var olan bağlantılarınız aracılığıyla da gelecek yeni bağlantılar kurabilirsiniz. Merkür 9 Eylül'e kadar Aslan Burcu'nda olacak ve 12. evinizde sevgili Başaklar. Burada biliyorsunuz Merkür'ün retrosu vardı. 12. ev retroları çok kolay değildir. Yüzleşmeler olur. Farkında olmadığımız gerçekler önümüze gelir. Biraz da bizi üzerek, şaşırtarak gelir. Siz de Ağustos ayında böyle bir etki aldınız retrodan. Duygusal anlamda zorlanmış, dalgalanmış olabilirsiniz. Şimdi daha farkındasınız bazı şeylerin. Öğrendikleriniz cebinizde. Merkür 9 Eylül günü Başak Burcu'na geçecek ve sizin birinci evinize geliyor. Bu çok güzel bir transit. Birinci evinizi çalıştıracak. Sizin için aktif, hareketli, iletişimlerin artacağı, yeni şeylere başlayabileceğiniz güzel bir zaman dilimi. Birinci ev başlangıç, yenilik demek. Başak Burcu'da çalışmak, üretmek, verim, emek, kazanç demek. Ne oluyor? İkisini birleştirirsek iş arayışında olanlar için işe başlama ihtimalini getiriyor bu transit. Ne zaman? 9 Eylül'den sonra. Hatta yorumlarda birisi sormuştu Başak Burçları için, yükseleni Başak olan biri, iş kariyer durumunu. Evet, 9 Eylül'den sonra güzel haberler alabilirsiniz. Güzel bir iş bulabilirsiniz. Çalışmaya başlayabilirsiniz. İş değişikliği de mümkün. Günlük yaşamınızda günlerinize düzen gelecek. Yeni şeylere başlayacaksınız. Sabit bir düzen yaratmak, program oluşturmak, faydalı rutinler oluşturmak, düzenli hareket etmeye başlamak, yani disiplin, böyle bir değişim transiti var. 26 Eylül'de Merkür de Terazi burcuna yerleşiyor ve sizin ikinci evinizde. İkinci ev neydi? Para eviydi.
Yani konu iş olabilir, maddi kaynaklar olabilir, yaşam düzeni olabilir. Yaptığınız şeylerde başkalarıyla birlikte hareket ettiğiniz noktaları gözden geçirebileceğiniz bir zaman dilimi diyebilirim sevgili Başaklar. Her zaman bireysel gücünüzü büyütmeye odaklanın. Hayat başkalarıyla değil, kendinizle kökleneceğiniz bir zemin. Yaşamın matematiğine yani temel denklemlerden biri bu. Venüs'e bakalım. Venüs de 23 Eylül'e kadar Terazi burcunda ve sizin ikinci evinizde. Venüs geldiği yeri güzelleştirir. Yine para evinizde Venüs. Bu Venüs transitinde vesileler, referanslar, aracı kişiler var gibi. Bağlantı kurmak, ilişki kurmak demek oluyor. Bereketli kazancınız bereketli olacak demektir. Ama bunun ötesinde iyiliğinizi, mutluluğunuzu, huzurunuzu, iyi olma halinizi toprak elementi ikinci ev simgelediğinden belki yakın çevrenizde, belki iş bağlantılarınızda, belki sosyal hayatınızda birileri bir şeylere aracı olabilir, sizin için yardımcı olabilir ya da yol gösterebilir ya da sizi yönlendirebilir, irtibat kurmanızı sağlayabilirler önemli kişilerle. Yeni iş bağlantıları olabilir. Bu yapmak istediğiniz bir şey faydanıza olacak. 23 Eylül'den sonra da Venüs Akrep Burcu'na geçiyor. Size ne gibi etkisi olur derseniz, Akrep'te borçlar, ödemeler, para alışverişleri. Üçüncü evde yakın akrabalarınız, kardeşleri simgelediğinden parasal konularda kardeşlerinize yardımcı olabilirsiniz ya da birbirinize yardımcı olabilirsiniz. Ödemelerde katkı, satın alacağınız bir şeyde yardımlaşmak olabilir, para alışverişi olabilir. Mars 4 Eylül'de Yengeç Burcu transiti sizin 11. evinizde gerçekleşiyor. 11. ev güzel bir ev. İşinizde, ekibinizde, içinde olduğunuz birimler, gruplar var. İçinde olduğunuz arkadaşlık ilişkileri, yani kim gerçek dostunuz, kiminle sahici bağ kurdunuz, kuralları görebileceğiniz bir zaman dilimi olacak. Size uygun olmayan, uygun zemin olmayan yerlerden uzaklaşıyorsunuz. Yakın bir arkadaşınızın ya da dostunuzun ev tutma, taşınma, yer değiştirme konusu olabilir. Yani arkadaşlarla keyifli bir vakit geçireceksiniz demek oluyor. Evet, ay döngülerine bakalım. Eylül ayında 3 Eylül'de Başak Burcu'nda yeni ay, biraz bahsetmiştim. Şimdi evler açısından bahsedeyim. 11. derecede ve sizin birinci evinizde yeni ay doğuyor. Başak Burcu'nda özellikle. 12. Evlilik döngünün ardından tekrar birinci eve geliyor. Birinci ev güzel bir ev, yeni bir düzen. İlk defa deneyeceğiniz şeyler, girişimler. Daha sağlıklı olmak için bırakacağınız şeyler olabilir. Örneğin bazı bağımlılıklar, Ya da yeni bir şeylere başlayacak olabilirsiniz. Daha dengeli, düzenli beslenmeye. Bunlar da ihtimaller içinde. 18 Eylül'de Balık burcunda dolunay yani ay tutulması var. 25 derecede oluyor. 7. evinizde gerçekleşen bir ay tutulması. Bu ev ilişkileri, evliliği sembolize eder. Ortaklıkları da aynı zamanda anlaşma, sözleşme, imzalı konular diyebiliriz. Tutulma da Balık burcunda olduğu için ayrıca balığın yöneticisi de Neptün ile kavuşum var. Bu kavuşum gerçekleşiyor. Uranüs ve Plüto'dan da dönüştürücü, destekleyici açılar var. En temelinde bir bitiş sembolü olacak bu tutulma. Yani bitişler getirecek. Bu bitişler size iyi gelecek. Olumsuz düşünmeyin. Bazı şeylerin bitişiyle gelecek olan ferahlıklar gibi düşünün. Eşiniz, sevgiliniz bir konusunu, onun için önemli bir konuyu tamamlayabilirsiniz. Bir rahatlama yaşayabilirsiniz. Bir şeyler bitebilir ya da geride kalabilir. Kimileri, kimi başaklar ilişkilerini sonlandıracak bu tutulma zamanında. Kimileri de ortaklıkları varsa onlardan ayrılacaklar. Yani kimileri hizmet aldığı bazı noktalarda sözleşmesini sonlandıracak olabilir, kontratlarını bitirecek olanlar olabilir. Kavuşumda Uranüs ve Plüto'dan iyi açıları olan bir ay tutulması 7. evinizde gerçekleşiyor. 7. evde olması iyi gitmeyen, temeli sağlam olmayan, hayırlı olmayan, sürmemesi gereken ilişkilerin bitme zamanını anlatıyor da diyebiliriz kısaca. İşinizde ortaklarınız varsa yolları ayırma zamanı herkesin iyiliği için. Yani bu ayırma, bitme olayı sizin hayrınıza olacak, iyiliğinize olacak. Böyle düşünün. Özellikle partnerinize karşı sakin tepkiler verin. Evlilik ve ilişki hayatınızda da gergin süreç geçirebilirsiniz. Her şey hayal ettiğiniz gibi olmayabilir. Ortak iş açmışsanız ortağınızla ters düştüğünüz noktalar olabilir. Diğer yandan iyi giden ilişkilerde evlilik kararı olabilir. Verimli ve uyumlu ortaklıklarda da birlikte yeni projelere imza atma durumu olabilir. Yeni müşteri bağlantıları elde edebilirsiniz. Sporda, sanatta veya başka bir konuda eğitim aldığınız, özel ders aldığınız, size koçluk yapan bir hocanız varsa bu süreç de tamamlanabilir. Başak Burçları genellikle motivasyonlarının hayatlarının ele geçirmesiyle mücadele ediyorlar. Pes etmeyi sevmezler. Hedeflerinize ulaşmak için de çok çabalarsınız. Bu da zaman zaman yorgun düşmenize neden olur. Ancak bu dolunay dönemi sizin için bir çıkış yolu olabilir sevgili Başaklar. Sadece atacağınız adımları atmak, istediğinizden emin olmanız gerekiyor. 23 Eylül'de Venüs Akrep transiti 3. evinizde söylemiştim. Arkadaşlarınız, komşularınızla olumlu etki, yani onlarla toplanıp güzel vakitler geçirebilirsiniz.
Birbirinize destek verebilirsiniz. Araları bozuk olanlar varsa düzeltebilir. İşiniz pazarlamaysa, e-ticaretse, online işlerse, sosyal medya bağlantınız varsa da faaliyetler açısından şanslı, verimli bir süreçtesiniz sevgili Başaklar. Biraz uzun anlattım ama hemen toparlayalım. Özet gibi olsun sevgili Başaklar. Eylül ayında kişisel gelişim, fiziksel değişim ve ilişki, evlilik ortaklıklarınızda bazı süreçlerin tamamlanması gündeme gelecek diyebiliriz. Eylül ayının ilk yarısında kişisel gelişim, sosyal maskeniz, kişisel bakım ve imajınızla ilgili yenilenmelere adım atabilirsiniz. Bu dönemde partner veya ortağınızla uzlaşmakta ve onların engeliyle karşılaşabilirsiniz ancak yurt dışı eğitim, seyahat, hukuksal konularda destekleniyorsunuz. Ayrıca Plüton'un son kez Oğlak Burcu'ndaki transitiyle de aşk, tatil, çocuk, hobi konularında krizsel süreçler güçlenmenize yardım edecek. Kadersel olarak korunuyorsunuz ancak ikilem ve kararsızlıklarınız bazı süreçlerin uzamasına ve belirsizliklerin daha sert sonlanmasına neden olabilir. Buna dikkat edin. Eylül ayının ikinci yarısında ise evlilik, ortaklık, mahkeme konularında belirsiz konular varsa sonlanabilir. Bu dönemde ilahi koruma sizinle olacak ancak kadere teslimiyet önemli olacak. Kararsızlık en kötü kararlardan iyidir. Bu böyle değildi ama sizin için böyle işleyecek. Ancak bu dönemde sosyal çevrenizin desteği de sizinle olacak. Gizli saklı süreçlerin açığa çıkması sizi zorlayabilir. Maddi kaynaklarınızla ilgili ise güzel gelişmeler gerçekleşebilir. İş veya kariyer hayatınızda bazı sorunlar da olsa destekleniyorsunuz. Sevgili Başaklar, tekrar doğum gününüz kutlu olsun bu Eylül ayında doğanlar için. Bu ay sizin için oldukça önemli. Evet, yeni ay sizin burcunuzda, bedeniniz, sağlığınız, özel hayatınız, çalışma koşullarınıza dair önemli kararlar alabilirsiniz bu ay. Daha önce planladığınız şeyleri de bu yeni aydan 3 gün sonra harekete geçirebilirsiniz. Yani 6 Eylül'den sonra. 3 Eylül tarihi biraz yanıltıcı etkiler taşıyor. Özellikle de özel hayatınız ve ilişkilerde sözleşme ve ortaklı işlerde bazı problemler sizi etkileyebilir. Bazı konularda yanıldığınızı düşünebilirsiniz, gerçekleri görebilirsiniz ya da. Sosyal çevreniz ve arkadaşlarınızla kutlamalar, keyifli zamanlar geçireceksiniz. Bunu söylemiştim. Belki de doğum gününüzü kutlayacaksınız.
Aralık ayına kadar sosyal hayatınız içinde oldukça aktif olacaksınız. Ekip işleri, sosyal medya projeleriniz varsa bunlarda da olumlu gelişmeler var. Bir aşk hikayesinde ayaklarınız yerden kesilebilir veya devam eden bir ilişkiniz varsa bir adım ileriye getirebilirsiniz. Yani sona gelebilir. Ya ilişkiyi bitirirsiniz ya evlenebilirsiniz. Tamam mı devam mı durumu var burada. Her ne olursa olsun. Daha duygusal hassas olabilirsiniz. 22 Eylül'de Güneş'in de teraziye geçmesiyle de paraya dair konularınız önem kazanıyor. Evet, böylece özette yaptıktan sonra izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıklı, mutlu, güzel bir Eylül ayı geçirmenizi diliyorum. Yani diğer burçlara nazaran sizin için Eylül ayı güzel geçecek. Evet, abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.